Bu videoya hoş geldiniz. Bu video, bu videoda bu mutantlı dünyada bir tane malak, bir dakika bir dakika dur dur dur. Olmadı, hayır. Bu mutantlı dünya değil. Bu ıssız ada. Evet, ıssız ada serisine hoş geldiniz. Bu seride Mustafa ile beraber, zaten tanıyorsunuz. Kendisi benim kuzenim oluyor bu arada. Mustafa ile beraber e, ıssız ada kalma, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bakalım başarabildik mi? Part iki için beş like istiyorum. Ne olur gelsin. Ha bu arada burası değil ya. Burası test. Tamam mı? <laughs> Yani burası değil ıssız ada. Neyse o zaman başlayalım. Şaka şaka dur. Daha anlatmadım. Evet, bu ıssız adada hayatta kalmaya çalışacağız ve yemek kaynağımız yok. Aslında var, balıklar. Ee, um, ada küçücük. Sadece bir tane ağacımız var. Ama ondan bir sürü ağaç edebilir, yapabiliriz. Ee, yani kısacası iyi. Ama maden sıkıntımız var. Ve bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Oh. Neyse, bu kadar bilgilendirme yeter bence.
Ne oluyor? Lan adam drift atıyor.
<laughs>
Aa, bebek. Aa, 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 aa.
İki tane bebek. İki tane.
Seni gidip böcük. Benden harçlık alamayacaksın.
Allah'ın kedi git.
Sölgen açmıyorsun.
Git.
Böcük. Geberin lan.
<laughs>
Yaklaşamıyorum. Canım az. Tamam mı?
Aa, lan sen karışma la. Bunların babası da
Kim dur? Bizim başımız belada. Arkadaşlar bugün tam on bölüm bu adada hayatta kalmaya çalışacağız.
beş bölüm demiştim.
Şimdi başlayabiliriz.
Tamam hadi. Ah!
İlk önce kendimize barınak yapmamız lazım.
<laughs> Öleceğim.
Serdar sen kendine şey yap, ağaçları kır.
Şu keltoş.
Ben hazine arayacağım gariban gibi.
Şu, şu kel. En son e, hazine aradığında ne olduğunu iyi hatırlıyorum.
Evet, tüm yani tüm, tüm çölü kazmıştım.
Hayır, tüm survival dünyamız bitmişti. Sırf hazine ararken öldün diye.
Ee, bu işte başka bir videonun konusu.
<laughs> Hayır. Değil.
İşte başka bu videonun konusu mu şimdi o? Ben yani ayıp abiciğim.
Arkadaşlar şimdi bu yorum, bu videonun yorumlarını Mustafa'yı linçleyebilir misiniz derken bir kalbim kaldı. Öldür abi beni, öldür. Arkadaşlar yemek balık. Okey.
Aa, su bastı buraya.
Ya bir bir aç. Bir aç.
Vallahi şu an elimizde camdan bol bir şey olmayıp boğuluyorum.
Tamam.
Boğuluyorum.
Şimdi arkadaşlar let's go.
Optimus Prime olmak isteyenler bu videoya like atmayı unutmasın. Ve ayrıca Ruhi Çenet olmak isteyenler de bu videoyu beğensin.
<laughs> Ülkenin doğmak isteyenler.
Ve kim Ruhi Çenet'in şifresini biliyor?
Ne?
Ben biliyorum. Ruhi bir iki üç.
<laughs>
Neyse şaka bir yana.
Fikir.
Arkadaşlar biz bu zorlu adada hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Hayatta kalmak.
Bir ağaç var ve şu anda ben hala ne arıyor olabilirim sizce? Tabii hazine.
Dağ. Taş.
Aslında hangi oyuncu hazine bulursa like için hazır için. Ya boğuluyorum yeter artık.
Ben taş, ben şu an taş arıyorum. Ta
Şimdi biz birazdan madene gideceğiz. Serdar.
ne?
Ağacı kırdın mı canım? Cool.
Evet. Ben şu an taş topluyorum.
Hı hı.
Ya al lan, lapis buldum.
Hazine sandım
Lapis buldum.
Burada çıkar normal.
Okey. Tamam. Oh.
Ve hazine bulamadım.
İyi oldu. <laughs>
Sanki kendimi istedim ha. Sanki kendimi istedim ha.
Lan. Lan ışık. Lan aç kapıyı. Ya. Ha? <laughs> Kazan. Evet. Bundan sonra birazcık değişiyor. Olay.
Başlatabilirsin videoyu. Lan çok karanlık bir ada.
O zaten başlamıştı ki.
Ne?
<laughs>
Elma yiyeyim bari. Aa bir dakika, yer çekimini buldum. <laughs> Esprimi anlamadın değil mi?
Ya anladım oğlum. Kim anlamaz? Lan boğuluyorum. La ölüyorum ölüyor.
Ben kulelere pardon.
Ne?
Yok bir şey,
Ne dedin?
bir şey demedim.
Emin misin? Biz açlı.
Hmm, yan yana duralım da bir uçak bize bir fotoğraf çek.
Ya oğlum. Biz açlığımızı ne yapacağız ya?
Ya bir sabah olsun.
Biz açlığımızı ne yapacağız?
Git kömür bul köle.
<laughs> Geliyor. Ben vatanımı milletimi koruyarak korumak görevindeyim ve bunları öldüreceğim. Serdar. Aa!
Ben seninle uzun bir zaman konuşmuyorum.
Lan vurma. Biz, biz sana vurduk mu? Ha, öldü. Ha, yemeğimiz var artık. Oha, suyun altında daha iyi görünüyor lan her şey. Ben biraz yemek yiyeceğim.
Senin sayende şey fidan, son fidanları, gerçi fidanları ektim ben. Senin sayende ta, bütün taşları kaybettim abi. Lan üç uçlu mızraklı, üç uçlu mızraklı.
Ha, bir tane adam var. Zombi geliyor. Sen kimsin? Kafir.
Ha?
Gel lan ben de dur. Ya bir şey düşürdü de ne düşürdüğünü bilmiyorum ha. Üçlü mızrağımız mı var? Oha, üçlü mızrağımız var oyunun başından lan.
Biz ne şanslıyız.
Biz şanslı değiliz. Şanslı olsaydık elmas çıkardık. <laughs>
<laughs>
Şimdi bizim burada bir iskelet doğması için adayı genişletmemiz lazım. Tamam mı? Gel genişletelim. Ve onlarla da kemik tozu yapıp daha çok ağaç elde edeceğiz. Çünkü iskeletler bu kadar dar bir alanda doğamaz. Ya da zombi. Yani bir yerden sonra başımıza da bela olabilirler.
Ya abi benim eşyalarım gitti senin yüzünden ya.
Lan. Ya dayı ben aldım.
Lan nasıl sen aldın? Versen o zaman ver.
Ne vereyim?
<laughs>
Oha! Lan bakır düşürmüşler. Zombi e, şey boğulmuş pişmiş bakır düşürmüş.
Yani.
Çok nadir bir şey bu. Kaç yani ilk o, oyundaki ilk madenimiz de bakır oldu.
Ne bak.
Helal olsun. Şimdi bizim buraları kapatmamız lazım. Zombi dur.
Mustafa.
Göremiyorum ki. Ha.
Ben sen ben senin o sizin oraya geldiğimizde ilk işim ne olacak biliyor musun? Sana Recep İvedik izleyeceğim. Çünkü en son izleyememiştin.
Neyi?
Recep İvedik'i.
Niye?
İzleyememiştin ya hani sen yediyi beraber izlerken işte.
Evet. Sen mi izledin?
Neden?
Allah ha. Ne diyorsun dayı, anlamadım.
Neyse arkadaşlar biz bir taş daş toplayıp geliyoruz.
Neyse biz
Okey. Tamam, ne yapacağız? Taş topladık biz arkadaşlar.
bilmiyorum ki şu an.
Şimdi adayı genişletmemiz gerekiyor bizim. Değil mi Mustafa Bey?
Evet evet doğru gerçekten. Ve ayrıca ve benzeri yaratık Doğamaz. Ve kuzu falan da doğamaz yani. E, hayvanlar da doğamaz ve yemek de yapamayız.
Evet arkadaşlar, bütün her şeyi şu an eski Moğollardan, Mustafa'dan duydunuz.
Ha. Şimdi yani onun için adayı genişletmemiz lazım. Ve sende taş falan var mı?
Var.
Videoyu durdur. Lan geri.
Okey arkadaşlar.
Arkadaşlar küçük bir aradan sonra devam ediyoruz.
Son.
Hadi. Zaten gün doğacak. Hadi Serdar yapalım. Adayı iyice genişletelim ha.
Böyle genişletiyorum ben.
Şu ortayı da dolduralım. Sadece maden ineceğimiz zaman açalım. Bu ne lan? Bir şey mi var? Ha, Uğur böceği. Ay <laughs> Uğur böceği.
<laughs> Olur öyle. Uğur.
Ben gidip biraz daha taş kazacağım.
Hmm. Abi bizim kömüre ihtiyacımız var biliyor musun?
Hem de nasıl bir... Aslında ağaçlarla yapabiliriz. Ağacımız çıkmadı daha. Ondan dolayı iskelet istiyorum ben.
İskelet için de şey lazım.
Ona bulsak zaten bayağı iyi olacak. Tamam, on bir tane topladım. Yeter umarım.
Aslında şu kömür işi hallolsa artık yemek olarak şu kurutulmuş varayı da yiyebiliriz. Yosun yani.
Ha, evet ama onlar çok doyurmuyor. Onlarla...
Onlar çok az doyuruyor. Ama yine de idare eder.
Ha, bence doğarlar yakında.
Balık
Ne diyorsun?
olur. Olabilir yani. Baksana geniş, bayağı bir genişledi. Şu ağacı da şuraya alacağım.
Benim canım çok azaldı.
Bizim daha çok bloğa ihtiyacımız var. Arkadaşlar hemen kasıp geliyoruz. Yani zaten başlarken
Arkadaşlar şimdi Serdar e, blok kasıyor. Ben de ay, avlanıyorum. Yemek yani boşuna değil, çiğ çiğ yiyeceğiz.
maalesef.
Ay yunuslar var. Ay hızlandırmayın. Teşekkürler. Ay ya.
Ay hızlandırmayın teşekkürler. Aha ağaç doğdu. Ağaç doğdu.
Geliyor mu bana? Geliyor.
Ağaç.
Ağaç mı oldu?
Ağaç doğdu dedim. Ağaç oldu. Evet zaten Mustafa oldu ya.
Oluyorum. Ben nerede öldüm? Bir fikrim var mı onda?
Bilmiyorum, şu tarafta öldün ama ağacın doğduğu taraf.
Ha şurada.
Ağaç doğdu.
Ve mızrak gidiyordu az daha. Unutmuşum ben balık olduğumu zannettim bir an, özür dilerim.
<laughs> Balık olduğu zannettim.
Canım oğluşum kendini balık zannediyor.
<laughs> Bir dakika, tamam şimdi arkadaşlar.
Geceler gecelerde kalacak. Seni vatan. Seni vatan. Oo, çok iyi.
Yeni odunlar hayırlı olsun ya.
O somon balığı ayağıma geldi.
Yeni odunlar hayırlı olsun.
Ama kemik. Kemik çıktı somon balığından. Ben bunu unutmuşum. Somon balığından kemik çıktığını.
Somon balığından kemik mi çıkıyor? Hmm.
Evet. Çok yüksek bir ihtimalle olmasa da çıkıyor.
Dur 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 dur. Hmm.
Bak şimdi çıkmadı mesela. Nadir çıkıyor değil mi?
Aha, el, elma çıktı ağaçtan iki tane.
Lan Yunus mu saldırıyor bana?
<laughs> Yo, oha. Hadi.
Abi vallahi vurmadım ben sana.
<laughs> Abi, abi vallahi.
Vallahi Yunus saldırıyor. Dur bir bana bir vurma. Vallahi.
<laughs> Yunus saldırıyor.
Vallahi Yunus saldırıyor. Ona yanlışlıkla vurmuşum.
Yunuslara vurunca saldırıyor mu da?
Ama vurmadım. Herhalde balığı balık öldürüyor muyum ben?
Puh.
Dur. Kayboldum.
A- alttaki şeyden gel. A- alttaki bardan gel.
Ha gördüm. Varlık. Oğlum adam vur.
<laughs> Adam vuruyor. Okey. Tamam.
Ölüyorum.
Kömürler kömürler olduysa ki olmuş. Şu adayı aydınlatmayalım. Zaten doğmasına çok ihtiyacımız var.
Balık yapacağım. Ee, bir tane ağaç fidanı o koydun mu?
Arkadaşlar ben hemen yaptım.
Kömür yapsana ağaçla. Hadi Allah'ım yarabbim hadi. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar ben madene gidiyorum.
Oha oldu bak. Hepsini kullandım.
Arkadaşlar ben madene gidiyorum. Şerit madeni.
Bayağı ağaç oldu.
Nasıl oldu?
Kemik tozu.
Ha. Abi o ağaçla bana bir tuzak kapısı yapsana.
Neyse ben kırıyorum. Ne yapacağım tuzak kapısı?
Geç boş ver boş ver.
Sonra. Durumumuz bayağı iyi. Hala bir hayvan falan öyle o tür şeyler doğmasa bile.
Neyse arkadaşlar ben hemen maden yapıp geliyorum. Arkadaşlar ah, Mustafa öldü. Daha doğrusu Mustafa ölmedi arkadaşlar. Kaza oturuldu. <laughs>
Ağaca çarptım.
Haşa. Evet. Arkadaşlar şu an bana açlık geldi. Ben açlığı elma ile yapıyorum. Gideriyorum.
Oğlum adam bana saldırıyor. Sen daha açlık diyorsun lan.
Açlık. <laughs>
Ay bir şey diyeceğim. Beni hapse sokturacağım.
Ne diyor oğlum? Tamam öldürdüm ben.
Sen değilsin benim dengim.
Lan ben ah. Pişmiş morina senin miydi?
Ya Allah neredesin lan?
Pişmiş morin.
Elinde mızrak.
Pişmiş morina yiyorum, hakkını helal et.
Kendimi Megatronus Prime yapacağım bu gidişle.
Ha, hani Megatronus Prime diye bir şey yoktu?
Varmış o. O hatta neymiş biliyor musun? on üç orijinal Prime'dan biriymiş.
İlk Prime. Evet. Aa, ben de öldüm. Ama sonra Megat ama sonra Sentinel Prime şey o, ihanet etmiş bütün şeyleri.
Ya ya sır.
Prime'lara.
Prime'lar zaten çok... Aha mızrak mı düştü ya?
Evet düştü. Hem de canı yarıdan fazla.
Düşmedi lan.
Canı yarıdan fazla.
Lan iki tane mızrağımız abi. Ben geberiyorum, benim eşyaları kurtar.
La. Şşş, durun la. Ben sizin efendinizim. Ben de üç uçlu mızrak.
Oha yine bakır düştü.
Ya abi o nadir bir şey değil.
Ay nadir. Biz şu anda nadirlik üstüne nadirlik yaşıyoruz.
Bana neden hep çıkıyor?
Farkında mısın?
Ya abi şunu öldürelim de. Nautilus kabuğu mu çıktı?
Hı hı.
Ben yanlışlıkla baltamı yere mi attım?
Daha burayı alınıyormuş. Yo hala envanterimde.
Kim? O kemik gördüm. Dur kemik gördüm.
Valla benim düşürdüğüm kemiktir o yüzde doksan.
Yo evet ben baltamı yere atmış.
Oluyorum.
Ve alamadım. Ha, almış. Aldım da. Ya bak tekrar attım.
Ay.
Ne oluyor? Ay.
Ay herhalde oyun kasıyor. Bende de öyle oldu.
Şuna kum mu?
Şimdi o kemiği çevirsene.
Çevireceğim de. Benim baltam nerede? Benim baltam yok.
Ağzını tüküreyim senin. Boğul. Oha! Lan!
Ne? Ne?
Oğlum ağaca bak.
Ne? Ağaç. Aa! Aa!
Enes Batur'un çarpamadığı ağaç.
<laughs> Bir de çarpamadı.
Çarpamaz ağaç. Enes Batur ona bir çarpsa ağaç ona bir koyar.
Abi lan hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım.
Oğlum benim altmış dört, altmış iki tane taşım var.
Doş. <laughs> Doş.
Daş.
Taş.
Aa! Ya hala günümüz. Hala mı yaratık doğmuyor bu platform?
Arkanda arka. <laughs> Bebe zombi. La ben de öleceğim.
Aa, oğlum ne bügür oluyorum.
La ben de öleceğim.
Öyle bir bügür ha.
Ben de öleceğim. Dalga geçtik de yani, affedersin.
Sınıftaki cüceyle dalga geçerken ben.
<laughs> Babası, bak babası da geldi.
Cüce geliyor. Geliyor.
Lan cüce beni öldürüyor. Lan cüce beni öldürüyor.
Adam nane yedi oğlum.
Ee, bana El Fatiha. Lütfen okuyun arkadaşlar. Hadi lan. Ne oldu lan Nikolay? Sana koymak ne kolay. <laughs> Oh.
Hayır geberdi bu.
Bak yine drift. <laughs> Ya abi yeter.
Tokyo Drift ha?
Tokyo Drift.
Ben de Tokyo Drift.
Tok.
Göstersin mi ha?
Yok oğlum, Tokyo Drift'tir o Fast and Furious nerede?
Ya benim taşlara ne oldu ya? Sen mi aldın Serdar?
Kaç tane taşım vardı ki? Aa, benim taşlar da gitti. Benim de altmış dört küsürdü. Acaba.
Tamam, o zaman ya da benim taşımsı. Ben çünkü hiç o kadar kazmadım.
Ne? Kim?
yüzde doksan senin de o.
Bende elli üç tane var şu an.
Ay o benim o zaman. Getir şuraları yapsana.
Tamam la dur.
Aa üç tane ben ağaçları kesiyorum.
Ben şu kemik tozuna bir tane ağacı harcadım. Bir tane kaldı kemik tozu.
Tamam iyi, sıkıntı yok, no problem.
No problem.
Şu en büyük olan ağacı sabah keselim.
Ok.
Çünkü o gece görünmüyor hiçbir şey. Aha bu olmuş. Şunu da öldüreceğim lan sen. Enayi. Ağzına tükür. Ay hala yaratık doğmuyor.
Enayi malı.
Bizim ne yapmamız lazım? Burada illa yaratık doğar.
Oğlum. Lan. Var ya cidden il...
Ya neredesin?
İlk... Lan!
Oha mızrak atmış. Oğlum meşale. What the? Serdar.
Ne?
Meşale mi bittin? Denizde meşale var.
Hangi deniz? Ne meşalesi?
Senin öldüğün yer meşale.
Ha, benim envanterimde meşale vardı çünkü.
Seni, sen hile mi açtın?
Abi ben... Hayır. La odun kömürü yaptım o topladığım odunların yarısıyla. O...
Bak bak davar orada karaya çıkmış. Allahu Ekber.
Lan geldi.
Yine mi mızrak düştü?
Yine düştüyse var ya. Abi. Lan. Oğlum benim bütün eşyalarım yine gitti. Alamıyorum eşyaları.
Yok ben aldım.
Alam
Mızrak nerede? Mızrağı da mı kaybettin?
Yok, mızrak şurada, trident burada da. Alamıyorum ben hiçbir şey. Ha, alabiliyorum, şimdi alabiliyorum. İnternet çöktü.
Gene geldi ya. Ya bu boğulmuşlara niye oyun eklersin ki? Ben onu çözemiyorum.
Ne bileyim, yeni bir zombi türü olsun demişler. Gıcık bir tane eklemişler işte. Bu ne? Oyunu bozduk.
Gece somon balığı yok bu arada. Gece somon balığı olmuyormuş.
Oğlum ya çok sıkıntı şu an. Arkadaşlar biz sabah hemen geliyoruz. Sabah olsun. Bye. Merhaba arkadaşlar, geri döndük.
Arkadaşlar e, yarın okul var. Ayrıca güneş tutulmasını da izleyin.
Evet arkadaşlar, bugün saat dörtte şey varmış. Gerçi dörtte, yani ben bu videoyu attığımda dört olmayacak. Yani bugün saat dörtte değil arkadaşlar. Yani ben bu videoyu e,
Yani fark edersiniz eğer yani pazar günü yani pazar.
doksan altı yıl sonra
Kaç bugün yirmi bir ara, yirmi bir Ağustos. Yok yirmi bir Ağustos.
Eylül la.
Eylül.
Allah'ım.
Kömek. Kömek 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 pardon.
Arkadaşlar bu arada biz aşırı geliştik. Arkadaşlar biz aşırı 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 geliştik.
Eyeliner. Eyeliner ne?
Ne bileyim o. Ben şu pişmiş somon balığını alıyorum ben.
Oo, benim o.
Sandığına sandı sandığa koy sandığa koydum.
Benim o reklamları. Burada reklam değil de benim o reklamları.
Kim?
Oğlum bir vallahi vuramadım. Tövbe estağfurullah.
Ya.
Ya bunun nesine tövbe ediyor?
Ay bir şey diyeceğim şimdi. Ha kemik mi şurada? Ha. Adam kemik, adam sadece kemik. Oha Tokyo Drift var. Oho.
Şş, artık kendimize bir ev yapmamız gerek.
Benim insan.
Bizim artık kendimize bir ev yapmamız gerek de ondan önce şey şu alanı bir genişletelim arkadaşlar. Video hızlansın lütfen.
Bakır kılıç falan mı geliyordu? Ne oldu ya?
Lan Minecraft Live'dan sonra gelecek onlar.
No.
Yani galiba, bilmiyorum. Sence gelsin mi bakır şeyler, eşyalar?
Gelsin ya. Boş ver.
Lan bakır, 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 bakır buldum. Bakırdan bahsederken bakır bulmak.
Kaz.
Kazama.
Reco İbo'ya, Reco İbo'ya benziyorsun Serdar.
<laughs> Reco'yu. Ya oğlum ya.
Bence bölümü burada bitirelim. Ne diyorsun?
Dur. Olmaz.
Diğer daha eğlenceli şeyler sonraki bölüme kalacak.
Daha eğlenceli yalan.
Bunu neden istiyorum diyorsanız eğer like atıp abone olmazsanız bir daha asla bölüm gelmeyecek.
Oha bu ne lan? <laughs> Oha bu ne lan? Ya tepkime bak ya. Oha bu ne lan? Su altı madeni.
Evet çok soğuk, soğuk. Burayı sadece fırınla aydınlatabilirim. Neyse arkadaşlar sonraki bölüme görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.
Ah bir dakika. Dünyayı kapatmadım değil mi? Bye.